Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda da sizlere Football Manager 2021 oynuyoruz. Football Manager 2021'de 3. sezondayız. 2023'teyiz. Ben takımı bayağı geliştirdim. Fakat bugün sizlere bir hayati bir maçı yansıtmak istedim. Bu maçta ne yapacağız? Bu maçta Türkiye Süper Ligi'nde şampiyonluğumuzu garantileyebileceğimiz, yenersek garantileyebileceğimiz bir maç oynayacağız. Antalya Spor'la deplasmanda oynayacağız. Bakalım bu maçı nasıl oynayacağız? Şampiyon olabilecek miyiz? Şimdi izleyelim. Taktiğimi görebilirsiniz. Nasıl bir taktikle oynuyorum. Evet, geçiş oyununda karşı pres, kontraya kalk, topu stoperlere ver, ayakla kısa oyna, top rakipteyken böyle oynuyorum. Maç içerisinde burası değişiyor. Şimdi maça geçelim. Kadromuz zaten görmüşsünüzdür. Kadromuzda altyapıdan çıkma Özkan, Altay Bayındır, Baba Rahman, Erik Lamela var. Fabio Silva, John var. Berekal var. Sangare var. Şu anda bunlar var. Kadromuzda ofansif bir futbol oynayacağız. Antalya Spor'a karşı. Evet, hayati bir maç. Konuşmamızı ona göre yapacağız. Avrupa Şampiyonlar Ligi elemeleri şansına sahibiz. Evet. Hadi bakalım. Maç başlıyor. Evet. Bakalım nasıl bir taktikle çıktı. Antalya Spor bize karşı 4-3-2-1 ile çıktı herhalde. Kanat oyunu oynayacaklar. Barokal, Kon, De La Fuente. De La Fuente aldı topu. Ama orada durdu. Evet, biraz defansif bir futbol oynuyorlar. 4-3-2-1 değil, yani tuhaf bir futbol oynayacaklar. Marco Rock.
Leşuk. Aferin Barokan. Gökdeniz Bayraktar sol. Evet, Marco Rock. Çok güzel bir pas attı Fabio Silva'ya. Fabio Silva bakalım. Tek tek çalımladı. Orta sahada gerçekten iyiyiz. Berokal. Yani Antalya'nın stadı full yani. Sanki onlar şampiyonluğa çıkmış. Evet. Takımımız şampiyon oynayacak mı olacakmış gibi oynamıyor yani sanki. Yani bitirelim de gidelim. Bu olmuyor, bana dokunuyor yani teknik direktör olarak. Konrad, Baba Rahman. Evet. Biraz şampiyonluk maçı gibi oynayın şunu ya. Hani çok defansif orta saha var ya. Hani libero falan da oynuyorlardır kesin. Çünkü bayağı bir ofansif oynuyoruz. Şöyle yapacağız. Yani açık oyunda nasıl oynayabiliriz? Açık oyunu şöyle oynayabiliriz. Çok güzel orta açtık ama olmadı. Konrad. Hadi Sangare. Yeteri kadar pres yapamıyoruz. Lamela, Konrad, Mesut. Orta geldi. Özkan. Yani oyuncularımızın şeyleri çok düşük. Şampiyonluk maçlarında mı buldu bu? Daha fazla çalışın. Peterson sağ kanada Gökdeniz Bayraktar geliyor ama faul yapmadık. Yani takımımız sanki şampiyonluğu istemiyor yani. Fabio Silva ofansif anlamda biraz geriyiz. Yani onu hissedebiliyorum. Yani biraz geri oynuyoruz. Vur be. Helal olsun sana Özil. Evet.
Gol geliyor. Dakika 36. Fabio Silva'nın açtığı ortayla Konrad şut atıyor ama Özkan güzel bir pas attı. Mesut tamamlıyor. Evet. Şampiyonluk için güzel bir adım. 85 puandayız. Arkamızda sanırım Trabzonspor vardı. Beşiktaş vardı ve diğer takımı da unuttum. Bilmiyorum tam olarak kimdi. Biz sezonda 23'e geldik. Gerçekten takımın şeyini de bayağı bir yükselttim yani. Onları da daha ilerleyen videolarda gösterebilirim. 2023 versiyon Fenerbahçe. Konrad. Konrad. Evet. Çok güzel bir orta. Özkan'a vurdu. Offside olabilir ama top çıkıyor. Bitiyor. Performansınızdan memnun değilim ama şu ana kadar iyi oynadınız. Güzel. Aynen. Şu ana kadar iyi oynadınız ama daha iyisini yapabiliriz diyebiliriz. Çünkü harbiden daha iyisini yapmalı bu takım. Ha, kopuk oynuyoruz bugün. Hani biraz takımı mı küçümsedik? Karşı rakibi. Evet. Arkamızda hemen Beşiktaş var. Özkan sol kanattan. Evet. Dakika 55 olursa bir oyuncu değiştireceğim. Bir takıma bir alev gelsin. Çok güzel. Nasıl kaçırdın onu sen ya? Evet. Değiştirme dakikam 55. Enner Valencia'yı halen de oynatıyoruz. Enner Valencia yapalım. Erik Lamela kaç oynuyor? 6.70 oynuyor. Sangare çıksın. Nimecha. Kim alabiliriz oraya? Mesut yorulmuş biraz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Lamela çıksın. Pardon. Şöyle yapabiliriz. Tamam. Mesut'u çıkaracaktım. Oyuncu fazla olduğu için, yabancı olduğu için, fazla yabancı olduğu için çıkmadı. Lamela'yı çıkardık. Samatta ile ofansif bir futbol oynayabiliriz. Risk aldık biraz ama Özil de çok yoruldu. Evet. 70. dakikadan sonra takımımızın dayanıklılığı yüksek olduğu için, ben dayanıklılık idmanı yaptırdığım için şimdi rakibi çok ciddi derecede bozan bir oyuna dönüyoruz şimdi.
70'ten sonra presli ve sert bir oyuna döneceğiz. Yani bu benim bir taktiğim. Çünkü onu da anlatırım. Zayıf ayak. Presli ve yapışık. Forvet oyuncularına da pres olsun. Sert olsun. Değişikliği uygulayalım. Evet, bütün oyuncularımıza rakibin çok daha pres yapılması gerektiğini söyledik. Çok güzel. Defansımız zaten kademeye döndüğü için hiçbir zaman kontra yemiyoruz. Onu kapattık. O açığı kapattık. Hadi beyler, hadi beyler. Okan. Yani 1-1 olup Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaçırabileceği bir maç gibi bir maç izliyoruz yani şu an. Dedim ve gol geldi. Gelmedi. Konrad. Hadi Konrad, sana güveniyorum ben. Helal olsun Valencia. Enner Valencia. Bu kadar. Yani bir değişiklik anca bu kadar fayda eder. Bu kadar yani. Yani rakip bayağı bir defans çıkmış. Kontra atak oynamak için çıkmış ama zor. Çünkü gizli forveti var. Defansif orta sahası var. Aynen. İleri top atmayla çıkmış. Onu başaramadı şu anda. Burak Kapacak alıyor. Sağ kanattan içeri kat etti. Samatta'ya pas. Samat da ortalığı karıştırıyor. Çok güzel ama biraz daha çalışması gerekiyor. Ver hemen. Çok güzel oynuyoruz ama biraz akıl oyunu mu oynadık sanki? Evet. Duran top organizasyonumuz çalışmadık herhalde. Ufuk'la kontratak sergiliyorlar. Ufuk sağdan Doğukan'a pas veriyor. Doğukan içeri kat etti. Doğukan kontra yedik. Evet. Kontra yedik. Şimdi çok yüksek şiddetli bir oyun oynayacağız. Şöyle göstereyim. Takımın hemen direkt taktiğini değiştirerek çok farklı bir taktiğe geçiyorum. Bu taktiği de anlatacağım. Neden böyle yaptığımı. Orta sahamız düştü. Mehmet'i alalım oraya. Evet. Orta sahamız düştü. Biraz ileri çektik. Bölge oyunu oynayacağız. Şuraya atabilir pası. Şuradan şöyle atabilirdi. Hemen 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 hemen.
Çok güzel. Bu dakikalarda biraz geniş oyunla oynayalım. Rakibimiz teknik antrenmanlarda rakibimize karşı teknik antrenmanlarda demişim. Rakip sahada oynarken son dakikalarda geniş bir evet Baba Rahman geniş bir oyun sergilersek ve antrenmanlarda dayanıklılık çalıştıysak ve sürat çalıştıysak bu bize çok artı ediyor. Yani şunu söyleyeyim. Rakip çok yorgunken evet onlar taktiğini hemen direkt değiştirdiler. 87 dakikada şu anda 4-4-2'ye geçtiler. Yani bu da demek oluyor ki risk alacaklar. Ama dakika yetmeyecektir gol atmalarına. Dakika artık bitti. Çok şiddetli bir baskı yaptık. Peterson bitir hoca. Evet. Artık şampiyonluğa adım adım gidiyoruz. Evet, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Ön bütçemiz 69 milyon avro transfer bütçesi verildi şu anda bize. Mali durumda böyle yönetiyorum. Borç ve kredi ödemelerinde borçlarımız 2023'te 183 milyon avro olarak değişti. Çok oyuncu alıp sattık. Evet, artık şampiyon olduk diyebiliriz. Çünkü maç kaybetme şansımız yok. Kaybetsek de berabere kalsak da artık iki tane beraberlik bize yetiyor. Yani iki tane yenme kazanma maçı bize yetiyor. Diğerlerine berabere kalsak da sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bu bölümde de sizlere artık şampiyonluğa adım adım videosu çekmek istedim. Lig sıralaması da bu şekilde gittim. Sürekli olarak ligde birinci olarak ilerliyoruz. Altyapıdan çıkarmış olduğumuz Özkan var. Bu şekilde oynuyoruz. Tekrar bu seriye de devam edeceğim. Şampiyon olana kadar çekeceğim. Kalın sağlıcakla.